Arkadaşlar merhaba. 10 gün aranın ardından bir yayın yapalım dedim. Bir video çekelim dedim. Şimdi yani son çektiğimiz videodan bu yana pek değişen bir şey olmadı. Hala düşüş devam ediyor. Şimdi bunları konuşacağız. <clears throat> Çok kısa bir video çekmeye çalışacağım. Hemen başlayalım. Şimdi DXY tarafından başlamak istiyorum. DXY tarafında burada yükselen bir trend vardı. Şöyle baktığımızda Mayıs 2021 yılından beri yükselen bir trend vardı. Şimdi bu trendin desteğine gelmiş bulunmaktayız. Ve hem yatay destek hem de trend desteği var. Şurada şöyle baktığımızda şu şekilde çizersek, evet. Şu yeşil alanın kırılımıyla piyasalar biraz rahatlayacaktır diye düşünüyorum. Çünkü <clears throat> bu trend güçlü bir destek, yani dediğimiz gibi yaklaşık 4 yıldır yükselen bir trendti. Bu trendin kırılması bizim için önemli olacak DXY tarafında. Nasdaq'la devam edeceğim. Böyle kısa kısa geçişler yapacağım. Nasdaq'ta bildiğiniz üzere <clears throat> buradaki yükselen trendini geçtiğimiz Mart ayının başlarında kırmıştı. Burada hatta şurada bir retest de yapıyor gibi oldu. Retest olmadan devam etti. Şimdi DXY'ye baktığımızda bugün zaten piyasalar çok kötü açıldı. <clears throat> ABD piyasalarının da kötü açılması muhtemel Trump'ın politikalarından dolayı. Şimdi Nasdaq'ta maksimum inebileceğimiz yer bana göre burası. Bu seviyelerin altında bir iniş olmaz diye düşünüyorum. Olursa da kalıcı kapanışlar gelmez. Şu seviyede olabilir. Şöyle baktığımızda hatta 16 desek daha doğru olabilir. <clears throat> Kusura bakmayın arkadaşlar. 16K 16.000 seviyeleri Nasdaq'ta dip olacaktır diye düşünüyorum. Tabii yine takipçisi olacağız. Borsa İstanbul tarafına baktığımızda Borsa İstanbul yine bugün düşüşle başladı. Günlük grafikte baktığımızda. Burada bizim için önemli olan seviye 8566. Bu seviyenin üstünde kalırsak Borsa İstanbul tekrar yukarı dönecektir. Ama ben kısa vadede Borsa İstanbul'dan yatırımcılarına para kazandırmasını beklemiyorum. Borsa İstanbul'un dolar paritesine bakacak olursak, şunu küçültelim şöyle. Ya baktığımızda yani Son 2 senenin seviyelerindeyiz diyebiliriz. Yani bayağı bir düştük. Hatta şurada bir işte Temmuz, Ağustos gibi yükselen trendin, düşen trendi kırmayı denedi. Hatta kırıp üstüne çıktı. Şöyle baktığınızda şu şekilde bakacak olursak biz bu trendi kırdık. Buradaki düşen trendi. Ama üstünde kalıcılık sağlayamadık. Tekrar aşağıya doğru süzüldük. 227 seviyesinin kırılmaması gerekiyor. Bu seviye kırılırsa da aşağıda bizi hangi seviyeler bekliyor olacak? Şöyle baktığımızda 205 seviyeleri bizi bekliyor olacak diyebiliriz. Pardon, 205'ten evet, şu seviyeler bizi bekliyor olacak diyebiliriz. 204, 205 diyerek devam edelim. <clears throat> VIX tabi bugün uçtu yine. Yine %50'lere kadar yükselmiş durumda. Altına bakalım. Gram altın tarafında ne oluyor, ne bitiyor? Şöyle küçültelim yine. Şimdi gram altın tarafında baktığımızda şurada bir yükselen trend olduğunu bariz bir şekilde görebiliyoruz. Bir senelik bir yükselen trend var. Son dönemlerde yatırımcılar da bayağı bir altına yüklendi. Ben altının buralarda bir nefes alacağını düşünüyorum. Zaten 3600'lere kadar geriledik. Şu anda 3700 seviyelerindeyiz. Ben bir altında en azından bu trend desteğine kadar bir gevşeme bekliyorum önümüzdeki günlerde. Yani işte bu ne olur? Güncel olarak konuşacak olursak 3360 seviyeleri oluyor. Tabii gün geçtikçe bu yükseliyor. Ya şu seviye kritik olacak. 3500 seviyeleri diyelim. Bu seviyenin altında gram altın kapanışı görmezsek yukarı doğru yükselişine devam edecektir diyerek devam edelim. Euro dolar paritesine bilmiyorum, bakmak istemiyorum. Çok bir şey yok o tarafta. <clears throat> Hemen Bitcoin dominansı ile devam edelim. Bitcoin dominansındaki burada yükselen trend vardı. Bu yükselen trend devam ediyor. Şöyle baktığımızda 7 Aralık'tan beri yükselen bir Bitcoin dominansı mevcut. Şimdi bu trend nerede kırılıyor? Baktığımızda işte 62 seviyelerinde, %62 seviyelerinde kırılıyor. Şimdi bizim için önemli olan seviyeler, öncelikle yukarı taraftan, yukarısı için konuşacağım. Şimdi tam direnç bölgesine gelmiş bulunmaktayız. Eğer Bitcoin dominansı %64'lerin üstüne çıkarsa 66'ya doğru gidecektir diye düşünüyorum. Yani 64-66 arasından dönmesi de muhtemel artık diye düşünüyorum. Şimdi biz altcoin rallisi yaşamadık. Niye yaşamadık? Bitcoin'de dip gördüğümüz günden beri yükselen bir Bitcoin dominansı var.
Şurada şu seviyelerde bir düşüş oldu. Burada biz bir ufak bir altcoin mini rally, mini'nin de minisi rally diyebiliriz. Burada öyle bir yükseliş gördük ama ardından Bitcoin dominansı yükselişine devam etti. Toparlayacak olursak 64 seviyesinin üstüne çıkarsak 66'lara kadar gidebileceğimizi düşünüyorum. 66 üzerinde kalıcı kapanışlar sağlarsa 70-72'lere kadar giden bir Bitcoin dominansı <clears throat> görebiliriz. Devam edelim. USDT dominansına bakacak olursak USDT dominansında da 5.77 seviyesi bizim için önemli demiştik. Şunu kaldıralım. Şimdi burada düşen bir trend vardı. 2,5 senedir, 2,5 senedir, 1,5 senedir düşen bir trend vardı USDT dominansında. Şimdi bu trend kırıldı. Şöyle baktığımızda geçtiğimiz günlerde bir denedik. Tekrar altına geldik, çıktık falan. Şöyle çektiğimizde bu trendin bariz bir şekilde kırıldığını görebiliyoruz. Ve bu trendin üstünde kalıcı kapanışlar sağlarsak bizi yukarı doğru taşımaya devam edebilir. 6.40 bizi ilk bekleyen direnç bölgemiz. 6.40 güçlü bir bölge diyebiliriz. Bu seviye kırılırsa Bitcoin'de 60-65'lere giden bir düşüş görebiliriz. Ama ben bu beklentimin olmayacağını zaten Twitter'dan yaklaşık yarım saat önce belirtmiştim. İşte Bitcoin'de 74K'nın dip olabileceğini düşünmüştük. Bunu yine grafik üzerinden de konuşacağız birazdan. Ethereum Bitcoin paritesi yerlerde, yani şöyle baktığımızda hangi seviyelere gelmişiz? Şu seviyelere gelmişiz. Yaklaşık 5 yıllık noktasına geri dönmüş. Yani en son 5 yıl önce bu seviyelerdeydi Ethereum Bitcoin paritesi. Şu an yine tekrar bu seviyelere gelmiş durumda. Biz Ethereum Bitcoin paritesinde bu dip seviyeleri gördükten sonra 2021 yılı boğasını yaşamıştık. Şimdi yine bu seviyelere gelmiş bulunmaktayız. Umarım bu sefer de 2025 boğasını yaşarız diye ümit ediyoruz. Şimdi Bitcoin grafiğine geçmek istiyorum. Bitcoin grafiğine şöyle baktığımızda şimdi <clears throat> önce şöyle yakından konuşalım. Şimdi baktığımızda burada 109K'dan beri düşen bir trend var günlük grafikte. Şimdi bu trendin kırılımı bizim için önemli. Bu trend nerede kırılıyor? Şöyle baktığımızda güncel olarak 86K seviyeleri bizim için önemli. 86K'nın üstüne çıkarsak düşüş bitti diyebiliriz. Fakat Şu an 74K seviyelerini biz sabaha karşı test ettik. Şimdi 74K bizim için güçlü bir destek noktası. 74K'nın ben kırılacağını düşünmüyorum. <clears throat> Kırılacak olursa da bizi aşağıda bekleyen 65-66K seviyeleri var. Bu seviyelerden bir tanesi şuradaki düşen trend. Yani biz şurada Mart ayında 74K'yı gördükten sonra bir düşüş trendine girdik. Bu düşüş trendi Kasım ayının başında Trump'ın seçimleri kazanmasıyla kırıldı. Yani artık keşke Trump kazanmasaydı ne olurdu? Artık demeye başladık. Yani Kamala Harris kazansaydı, bu senaryo yaşansaydı biz diyecektik ki işte vay efendim Trump kazanamadı. Geldiğimiz duruma bak. Trump kazandı. Yani geldiğimiz nokta iç açıcı değil. Yani Trump kazandığı halde biz bu seviyelerdeysek Kamala Harris kazandığında hangi seviyelerde olurduk düşünmek bile istemiyorum. Ama bence bu kadar kötü seviyelerde olmazdık diye düşünüyorum. Diyerek devam edelim. Şimdi burada Bitcoin'de yaklaşık 2,5 senedir yükselen bir trend var. Bu trendin destek noktası 65-66K seviyeleri. Burası bizim için müthiş bir destek. Yine buradaki düşen trendin desteği 65-66K seviyeleri. Şimdi bir bacak daha düşüş gelirse biz 65-66K'ları görürüz. Ama ben muhtemel senaryonun şöyle olacağını düşünüyorum. 74K üzerinde kalırsak, kalıcılık sağlarsak yukarı doğru dönüp yukarı doğru yükseliş hareketine başlayabiliriz diye düşünüyorum. Bu trendi nerede test edebiliriz? İşte Haziran, Temmuz gibi hani şu seviyelerde olacak şekilde şuradaki işte 22 Haziran'da falan kesişim. Hani bu seviyelere kadar şu hareketi şu şekilde hani şöyle bir hareket yaşamamız muhtemel. Şöyle rengini de yeşil yapalım belli olsun. Yani o zamana kadar burada şu düşen trend kırılmayıp şurada kırıldıktan sonra yatay bir seyrediş, ardından da yukarı doğru yükseliş. Ya buradaki süreç işte <clears throat> şöyle çizecek olursak buradaki süreç tamamen yatırımcıları bezdirme politikası olacak artık. Çünkü şunu da kaldıralım. Çünkü 65K'lar bence gösterilmeyecek diye ben düşünüyorum, şahsi yorumum. 65K geliyor diye insanlar burada bekletip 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 dışarı aldıktan sonra yukarı doğru yükselişin geleceğini ben düşünüyorum. Şimdi Ethereum tarafına gelecek olursak <clears throat> Ethereum'da şöyle bir Niye kayboldu? Şurada bir kanal takip ediyorum. Bir saniye. Neyse. Şöyle bu şey, bir saniye arkadaşlar. Bir tekrar güncelleyeyim şeyi. Evet, tamam. <clears throat> Şimdi burada Ethereum 1518 seviyeleri önemli demiştik. Hatta ben dün de bir tweet atmıştım. Şöyle gösterecek olursak. Burada işte bu kanal içi bizim için çok önemli demiştik. Bu kanal 1650 seviyelerinde kırılıyor demiştik. Ve bu kanalı kırdık. Şimdi kanalı tekrar çizeyim sizlere. Siz de görün diye. Şöyle. Evet, şöyle alacak olursak. Tamam. Böyle düzgün oldu. Şunun da rengini sarıya çevirelim. Şöyleydi herhalde. Evet. Şimdi bu seviye bizim için önemliydi. Bu seviyenin altında kalırsak 1500'lere kadar gideriz demiştik. 1500'lerin altına kadar geldik. 1400 seviyelerini gördük Ethereum'da. Şimdi baktığımız zaman bu seviye bizim için önemli. Bu seviyenin üstüne, yani 1518'in üstüne tekrar atmamız gerekiyor. Bu seviyenin altında kalıcılık gelirse maalesef 1400'leri tekrar görürüz. 1400'lerin altındaki kapanışlarda bizi 1200'lere, 1100 hatta 1270'lere, şöyle daha şeyler çizeyim, daha yakın destekler. Oradan da bizi 1186'ya kadar götürebilir. 1500'ün üzerinde kalıcılık sağlarsak 1518'in tekrar şu kanalın içine dönmek isteyecektir diye düşünüyorum. Onun dışında Solana yani bayağı bir geldi, yüzün altına geldi. Şöyle ona da hemen bahsedelim. Kaç seviyelerini gördük? 95'leri gördük Solana'da. Baktığımızda Solana'da şu seviye bizim için önemli. 98 seviyeleri. 98 seviyelerin altında kalıcılık kapanışlar gelirse 85 seviyeleri. Oradan da 77-78 seviyelerine kadar giden bir Solana görebiliriz. Bunu nasıl görebiliriz? İşte Bitcoin 65K'ya giderse görebiliriz. Onun dışında herhangi bir Sıkıntı yaşamazsak Solana tarafında ben Solana'nın buralardan döneceğini düşünüyorum. 119-118K seviyeleri güncel olarak baktığımızda şöyle bizim için önemli. Kabaca 120 seviyeleri bizim için önemli. Bu trend kırılırsa yukarı doğru yükseliş devam eder. Ama ben birkaç ay daha bu seviyelerde takılı burada bir sıkışma yaşayıp ondan sonra yukarı doğru döneceğimizi düşünüyorum. Yani piyasalar iç açıcı değil. Trump Coin'e bir göz atalım. Bayağıdır bakmıyorum. Trump Coin'de de durum bu şekilde, yani pek söyleyeceğim bir şey yok. En dip seviyelerini görmüş durumda. O da 7.15'lere kadar düşmüş. Zaten bu aralar büyük bir kilit açılımı vardı. Herhalde o da birkaç gün önce gerçekleşti. O da bayağı bir düşmüş diyelim. Şimdi Spot ETF tarafında Mart başında bayağı bir çıkışlar gördük. Ve Mart'ın ortalarına doğru bu çıkışlar yerini alıcı tarafına bıraktı. Ama son bir haftaya baktığımızda tekrar iç açıcı bir durum göremiyoruz. Bugün de yine muhtemelen çıkışlar olacaktır diye düşünüyorum. Ethereum tarafında da yani pek farklı bir şey yok. Hatta Bitcoin tarafından daha kötü de diyebiliriz. CBBI'ye baktığımızda da %63 seviyelerine kadar düşmüş durumda. Şöyle yakından bakacak olursak işte 63 seviyelerine kadar geldik. Nihai hedefimiz boğa sonunda 95'ler olacak demiştik. Diyerek bitirelim arkadaşlar. Yani arkadaşlar ben Twitter tarafında tabii ki daha aktifim. Burada sürekli paylaşımlarımız oluyor piyasayla alakalı. Yine beni Twitter'dan takip ederseniz orada düzenli haber paylaşımları yapıyorum. Yine YouTube tarafında son dönemlerde videoları azalttım. Niye azalttım? Ya piyasalarda çok değişen bir şey yok. Yani son bu videodan konuştuğumuzdan bu yana pek değişen bir şey olmadı. O yüzden sık sık video çekemiyorum. Çekmemeye özen gösteriyorum diyebilirim. Çünkü piyasalar o kadar düştü ki hani gelen haberler de piyasaya etki etmiyor. Ve gerçekten son dönemlerdeki düşüşler artık bizim moral olarak gerçekten bizi dibe çekti diyebiliriz. Biraz da o yüzden video çekemiyorum diyebilirim. Ama en azından haftada bir güncelleme yapmaya çalışıyorum. Sizleri de bilgilendirmeye çalışıyorum bu vesileyle. Diyerek bitirelim. Çok da fazla başka söyleyecek bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.